Herkese selam, ben Tunan. Bu videoda sizlerle beraber yine daha önce Türkiye'de incelemesi yapılmamış olan bir modelin kutu açılışını ve ön incelemesini yapıyorum. Daha önce de kanalımda izlediğiniz H10 Ultra akıllı saatinin 45 mm'lik bir boyutu vardı. Hatırlarsınız o modeli. Bu model ise H11 Ultra modeli. 49 mm'lik boyutuyla ayrıca gerçek vidalı tasarımıyla piyasaya çıktı. Ben de direkt olarak elime ulaştığında böyle bir video hazırlamak istedim. Sizler de bu sırada kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden gelin kutu açılımıyla başlayalım. H11 Ultra'nın kutu tasarımı bu şekilde. Sade bir kutuya sahip, sadece ön yüzeyinde bir saat görseli bulunuyor. Saati kutusundan çıkarttığınızda ise bizi böyle bir yapıyla karşılıyor. Direkt olarak Watch Ultra'nın bu şekilde bir kullanma kılavuzunu tasarlamışlar. Burada da bildiğiniz gibi H serilerinin Key Fit mobil uygulamasının QR kodu bulunuyor. Saatin kutu içeriğine baktığımızda ise bizleri 2 adet burada okyanus silikon kordonlar karşılıyor. Bunların renk seçenekleri mevcuttu. Siyah ve gri rengini tercih ettim. Bir de manyetik şarj kablosu çıkıyor. Manyetik şarj kablosunun hissiyatı oldukça güzel. Ayrıca burada saatimizin kendisi bulunuyor. Kutu içeriği bu şekilde kullanma kılavuzuyla beraber toplamda 5 parçadan oluşuyor. Bence gayet güzel bir kutu içeriği olmuş. Gelin hep birlikte saatin tasarımına bakalım. İçerisindeki uygulamalara bakalım. Detaylı videosunda da mobil uygulama kullanımını görürüz ve daha detaylıca incelemesini yaparız. Saat yeni geldiği için şimdilik sadece kutu içeriğini ve ön incelemesini yapıyorum. Önümüzdeki haftada detaylı incelemesi kanalımda olacak. Saatin üzerindeki jelatinleri söküyorum ve direkt olarak saatin tasarımına bakmak istiyorum. 49 mm'lik Apple Watch Ultra replikalarından olan H11 Ultra bu şekilde tasarlanmış. Ayrıca kordon kitlemeli model olarak da karşımıza çıkıyor. Sensörleri de burada yer alıyor. Yan tarafında yine 3. tuşu var ve kullanıma uygun bir şekilde tasarlanmış. Üst tarafında ise hoparlörü bulunuyor. Diğer tarafına baktığımızda ise kullanıma uygun 2 adet tuş ve ortalarına da mikrofon yerleştirilmiş. Saatin iç ekranını dış çerçeveden fazla ayırt edemiyorsunuz. Üzerindeki koruma jelatini de çıkarttıktan sonra detaylıca görebilirsiniz. Yine oval bir tasarımla karşılıyor bizleri. İkinci tuşuna basılı tuttum ve direkt olarak bizi Hello yazısıyla karşılıyor. Saatin hemen parlaklık ayarını kısıyorum ve kameraya parlamasını önlüyorum. Bu şekilde en kısık seviyeye aldım. Crown tekerini çevirdikçe kadranlar arası değişiklik yapabiliyorsunuz. Ayrıca yine ultralarda olan güzel kadranlar bulunuyor. Bu şekilde de güzel görüntüler elde edebiliyorsunuz. Üzerindeki uygulamalar da gayet güzel çalışıyor diyebilirim. Bu şekilde bastığınız zaman direkt uygulamalara erişebiliyorsunuz kadran üzerinden. Yine crown tekerini çevirdikçe kadranlar arası değişiklik yapabilirsiniz.
Buradaki kadranda da gördüğünüz gibi burada bir Dynamic Island görseli gibi bir kadran koymuşlar. Çok güzel olmuş diyebilirim. Bu şekilde de kullanılabilir. Hemen saatin ayarlar kısmına gitmek istiyorum ve ayarlar kısmından ekran süresini direkt olarak uzatmak istiyorum. Menüye de geçmişken gördüğünüz gibi bu şekilde herhangi bir kasma donma yaşamıyorum ve bu şekilde uygulamalar arası geçiş yapabiliyorum. Ayrıca bu şekilde zoom yaparak da uygulamaya giriş yapabiliyorum. Yine güzel olmuş. H serilerinde akıcılık oldukça iyi diye düşünüyorum. Bu şekilde de kilit ekranında gördüğünüz gibi Always On Display aktif edebiliyorsunuz. Bu şekilde kapattığınız zaman son uygulamaları burada temizleyebilirsiniz. Yukarıdan aşağı indirdiğimizde denetim merkezine erişebiliyorsunuz. Aşağıdan yukarı kaydırdığınızda iletilere erişebiliyorsunuz. Soldan sağa çektiğinizde hızlı menüye erişebiliyorsunuz. Sağdan sola çektikçe ise uygulamaların kısa yollarına erişebiliyorsunuz bu şekilde. Saati KeyFit mobil uygulamasıyla kullanmanız gerekiyor. Başka türlü hiçbir uygulamada zaten kullanamazsınız. Bildiğiniz gibi akıllı saatlerin bu tarz bir özelliği bulunuyor. Bu şekilde de rahatlıkla güzel kadranlara erişebilirsiniz. Ayrıca yine KeyFit üzerinden de çeşitli kadranlar oluşturabilirsiniz. Saatin Always On Display ekranı da bu şekilde. İki farklı Always On Display ekranı bulunuyor. Ayarladığım Always On Display ekranında numara şeklinde olan bu şekilde gözüküyor. Bir de bildiğiniz akrep ve yelkovanın olduğu, saniye çubuğunun olduğu bir ekran görüntüsü elde edebiliyorsunuz. Always On Display'de dokunarak uyanma aktif değil fakat crown tekerine bir kere basarak saati uyandırabiliyorsunuz. Veya kapattığınız zaman saati bu şekilde de kapatabiliyorsunuz. Yani ekranı kapatarak direkt kilit ekranına sokabilirsiniz. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi. Yanında gelen kordonlardan siyah rengini direkt olarak saate takıp bilekte duruşuna bakalım. Üzerinde gelen kordonları rahatlıkla saat üzerine takabiliyorsunuz. Saate kordonları taktıktan sonra zaten kordon kitleme mandalına basmadan kordonları çıkartamıyorsunuz. Bu şekilde kordon kitlemeye bastığınızda kordonları çıkartabiliyorsunuz. Kordon kitlemeli model kullandım ama kitleme olmayan modelleri de kullandım. Aralarında çok da büyük bir fark olmuyor açıkçası. Düzgün kullanımda herhangi bir şekilde bana fazla bir yokluk hissiyatı oluşturmadı kordon kitleme. Bu şekilde bir taraftan takamazsanız diğer tarafından denemenizde fayda var diye düşünüyorum. H11 Ultra'nın bilekte duruşu da bu şekilde. Bileğinizi çevirdiğiniz zaman gerçekten güzel bir hissiyat veriyor sizlere. Yine premium tasarlanmış saatlerden bir tanesi. 49 mm'lik Apple Watch Ultra replikaları arasında yine yüksek fiyata sahip modellerden bir tanesi. Kanalımda iki farklı model daha olacak. Bu iki modelinde zaten bildiğiniz modeller olduğunu düşünüyorum. Fakat önümüzdeki günlerde paylaşacağım için sürpriz olarak kalmasını istiyorum.
İlk izlenim olarak bende bıraktığı izler, ekran akıcılığı oldukça güzel. Zaten KeyFit mobil uygulamasını H10 Ultra'dan biliyordum ve gayet stabil çalıştığını söyleyebilirim. Detaylı incelemesine geçtiğimizde bütün özelliklerine değineceğim. Bunlardan da haberdar olabilmeniz için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarsanız da sevinirim. Bu şekilde saatin görselini görebiliyorsunuz. Bence yine premium hissettirecek saatlerden bir tanesi olmuş. Fazlasıyla rakibi var ama bir o kadar da uygun modeller arasında da tercih edilebilecek modellerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.